Evet, e, Bekir Hocam bu e, ne tepesiydi?
Evet.
Kasiyun.
Kasyun Tepesi.
Kasiyun. Tepesi,
Kasiyun Tepesi'nin önemi nedir?
Evet.
Şimdi haritada e, alalım o Kasiyun.
Ekleyelim bir iki madde. Evet.
Haritaları bir alalım. O Kasiyun Tepesi'nde haritaların üstünde şey yapalım. Siz buyurun anlatmaya başlayın.
Peki. Peki. Ee, Kasyun Tepesi.
Gidelim oraya doğru. Evet, konuşa konuşa gidelim.
Peki. Peki efendim. Kasyun Tepesi e, Şam'ın Şam'ın en eski tepelerinden birisi.
Ha.
Demin de belirttiği gibi Kabil'le Habil'in orada kan, yani Şam'ın diğer adı, Arapça adı Demşak. Demşak yani iki kardeşin birbirinin kanını akıttığı yer demektir orası. Demşak. Ama ikinci bir özelliği e, Kasyun Şam'ın içinde en yüksek tepelerden birisidir. Daha da önemlisi son, son şimdi efendim Şam şurası.
Nerede? Ha.
E, bu tepenin e, şeye doğru bakar, bu meydana doğru büyük bir meydan var orada. E, yani etrafında zaten tepe olunca etrafında yerleşme var düz ovada. Tepe tam bu Şam'ın ortasında demeyelim de şöyle e, kuzeye doğru büyük bir tepe. E, daha ileri gidelim buradan e, son Cumhuriyet'le birlikte Türkiye'den giden bir e, yüz yüz elli aile veya daha fazla bu dağa yerleştirir. Ama en önemlisi aslında bütün özellikle Dışişleri Bakanı'nın ile yani Hakan Fidan'la e, Ahmed Şara'nın oraya gitmelerinin en büyük nedeni o, orada bir saray var. O saray son Osmanlı Sarayı diye geçer efendim. E, Hafızul Esad döneminde o sarayı restore ettiler ve içini dışını değişiklik yaparak e, kendileri
Nedir ismi o sarayın?
e, evet e, biliyordum onun ismi böyle değişik bir ismi vardı.
Neyse, önemli değil. Önemli değil.
Şey zamanında yapıldığı için daha fazla bizim bu e, barok barok sisteminde Abdülaziz zamanında yapılmış bir saraydır.
Hayır, belki bulur. Tamam, belki bulur resmini koyarız diye sordum ama önemli değil.
E, buradaki evet evet yok maalesef şu anda hatırlayamayacağım tam ismini. Çünkü biraz böyle farklı bir isimdir. E, bölgeye göre bir isim verilmiş ve yüksek bir yerde olduğu için e, Hafızul Esad e, yıllar sonra orayı e, restore edildi ve kendi sarayı diye e, gösterdi. Hatta şu anda oradaki şu anda insanlar gidip orada o sarayda biliyorsunuz alıyorlar, karıştırıyor falan. Saraylardan birisi de o.
Hatıra alıyor değil mi herkes bir tane?
Evet. E, daha ileri gideyim. Son e, e, orada bizim Türkiye'nin, daha doğrusu Türkiye'den önce şöyle diyelim, son başbakan olarak görülen e, El Abid diye birisi vardır. El Abid
Azm Sarayı olabilir mi? Azm.
Azm Sarı.
yok, Azım Azım şehrin o, o duruyor, onu hmm. şey yaptılar, müze, o da duruyor. O Azım ailesine ait.
Kas Nazif, Kasiyun Dağı,
Azım ailesi o biraz
Bakıyor,
Kasiyun Dağı'ndaki saray.
daha farklı.
bakıyorum ben.
Bak bakalım.
Evet, o Azım ailesi biraz daha farklı. Yani onlara ait. Ee, Azim olsa hatırlardı bu çünkü o biraz daha şey e, kolay yani o anlamda.
Tamam mı? Yani buradaki şey şu.
E,
Emevi Camii'nde namaz kılmak nasıl sembolik bir şeyse bu dağda da çay içmek o kadar sembolik.
o saray da sembolik. Sembolik.
Çünkü orada bunların sarayları var ve gitmek yasak oraya.
E,
Bunu anlıyoruz değil mi?
e, Cemil Bey sadece öyle değil. Şimdi burada iki liderin böyle diyelim veya iki e, üst seviyedeki görevler şunu e, şey diyor. Şimdi biliyorsunuz biz hep şunu iddia ediyoruz Türkiye olarak. Diyoruz ki biz Suriye'de yeniden e, ne yapacağız? İmarını yapacağız. Yeniden kendine gelmesi için elimizden geleni yapacağız. E, imarından tutun da hatta yeni e, devletin kurulması, işte bakanlıkların e, imarından siyasi ve e, ekonomik ve sosyal yönden yeniden imarına çalışacağız.
Evet.
Orası da son terk edilen bir yerdi. Yani son, son derken Osmanlı'nın e, vali, valilikti biliyorsunuz şeyin, e, Şam'ın vilayetti eskiden.
Evet.
Vilayetin bulunduğu yer. Yani en son orada Cemal Paşa oradaydı. Ve dolayısıyla orası tarihi bir anlam ifade ediyor. Biz sembolik olarak oraya tekrar işte bir çay da olsa yeniden geldik. Eski hatıralarımızı tazeliyoruz anlamında da olabilir yani.
Şu anda e, e, bir durum nedir mesela?
Heh.
Arabaya binsek. Gidebilir miyiz Şam'a biz buradan?
Gideriz.
Atlasak arabaya.
Tabii gideriz.
Gider miyiz?
Efendim bur buradan da gidebilirsiniz ama Hatay'dan daha kolay gidersiniz. beş saat sonra Şam'ın ortasındasınız.
Ben daha kolayını söyleyeyim. Türk Hava Yolları seferleri başlatıyor.
yirmi sekizinden sonra.
yirmi sekizinde başlıyor.
Bir daha Hakan Fidan da e, Kilis Cilve Gözü'nden Şam'a kadar arabayla altı saatte gitmiş zaten.
Türk Hava Yolları ile gidebilir.
İşte o şey vermişti.
Durmadan.
Yolda.
Hayır benim şeyim yani yolda durdururlar mı?
Heh.
Pasaport sorarlar mı? O olur
Hayır,
Hayır Cemil
mu?
şimdi sormuyorlar.
Bey, Cemil Bey
Sormuyorlar mı?
Yok, şimdi sormuyorlar.
şöyle ben söyleyeyim, siz gazetecisiniz.
Evet söyle.
E, İletişim Başkanlığı'na e, internet üzerinden başvuruyorsunuz. O başvurunuz Kilis Valiliğine düşüyor. Kilis Valiliğinden de bir saatte izin çıkıyor. Ya iki üç saatte bütün izinleriniz evet. Tamam. E, hemen tabii tabii.
Peki ben gazeteci değilim. Şam'da bir akrabam var.
Yok, şimdi gidemezsiniz.
Hadi at bindik arabaya gidem gidemiyor muyuz da?
Hayır.
Ne zaman ha?
Değil mi? Belki de şey tam olarak hala
Yok, şimdi daha şeyi açmadılar. Yani görev icabı işte demin e, Nazım Bey dediği gibi.
Turistik seyahat, turistik seyahat yok.
Turistik seyahat.
Yok, şimdi gidemiyorsunuz.
Yok mu şu anda da?
Hayır, açmadılar o şeyi.
o güvenlik önlemleri çerçevesinde de olabilir.
Evet, evet. Ama gazeteci görev anlamında evet gidebiliyorsunuz.
Şundan dolayı
Şundan dolayı da olabilir Cemil Bey. Ee, geri dönüşler var. Kapı yeterince meşgul. Yani onları belki de e, karşılayabilmek için oradaki görevlilerin biraz daha yeniden bir düzenleme ihtiyacı olabilir. Belki de o yüzden olabilir.
Size mesaj geliyor. Bence zili kapatın telefonu.
e, İlker Hocam
Kapattım ama işte yine
Ha?
şeyden
Bu
ısrarla geliyor.
kaynak şeyden kaynaklı da olabilir mi bu girişlerin örneğin te, güvenlik işte örneğin istihbarat faaliyetleri için başka ülkelere çalışan
Kasiyun, Kasiyun Dağı ile güvenlik kaynaklı.
Ya o değil.
veyahut da terörist
Muhtemelen
Bazı şeyler e, henüz daha belli bölgelerde e, pardon e, yani belli belli
içeriği karıştırmak isteyen veyahut da sistemin tam oturmamış olması hala.
devletin yapısı tam oturmadı.
bölgelerde henüz daha silahlı insanlar bulunduğu için yani emniyet açısından daha müsait değil. Ama Örnek diyelim gazeteci olarak giderse Semir, şey, Cemil Bey ne oluyor? Ona şey veriyorlar.
Ya zaten Atagündüz Kurşun neredeyse e, Suriye Milli Ordusu'yla aynı anda gitti yani.
Ondan önce.
Onda bir
E,
Bazı yerlere
sorun olmadı.
hayır, yanında birileri var yani bir koruma gibi bir şey oluyor önünde arkasında.
onlardan önce girdi. Bek Bekir Bey, şimdi bir de bu Şam'daki Kasiyun Dağı'nın e, oradaki çay içmenin başka bir tarafı da belki vardır.
Buyurun. Evet. Tabii.
Şöyle. Şimdi tabii ya burası bir de şöyle.
Güven verme yine. Heh, turistik bir yer zaten.
E, rejim, rejim, Esad rejimi burayı dördüncü e, Tugay'ın, e, dördüncü Tümen'in e, buraya yerleştirmişti. Karde, kardeşi Mahir Esad buranın o tümenin başındaydı.
Mahir Esat'ın oğlu Tarsus'ta.
Ve
O Mahir Esat'ın yazlığı var burada değil mi? Bu.
E, ama şöyle diyeyim, pardon.
evet, bir de bir de şöyle burası burası insanlara yasaklanmıştı.
Evet.
Şimdi rejimin e, vurduğu damgalardan birisi de burasıydı. Şu anda bir e, hürriyet, bir özgürlük e, ifadesi olarak aynı zamanda da bundan sonraki Suriye Devleti'nin e, medeniyet kodlarının ne olacağına dair bir mesaj var orada.
İfadesi olarak. Tabii.
Çünkü burası insanların çok önem verdiği bir yer. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaranın burada olduğuna inanılıyor. Bir sürü işte Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin, İbn Arabi'nin bir sürü türbeler var. Burası insanlar için çok önemliydi. Geriye insanların bu önemli olan yerini geri kazandılar. Bu yüzden böyle bir mesaj veriyorlar.
Yani büyük bir yer, ufak bir yer değil. Ama e, e,
Şey açısından kullanılabilir mi Bekir Bey'le aslında İlker Bey'e sorayım, eski bir e, değerli askerimiz olarak. Şimdi orada bir hava üssü olarak e, daha doğrusu e, Esad rejimi kullanmış. Bunu devam ettirebilir mi mesela yeni hükümet?
Ettirebilir.
Özellikle İsrail'e karşı veyahut da Lübnan veyahut da
Mecburen orayı tutmak zorunda. Çünkü ya orası zaten Şam'ın korumasının e, en stratejik, e, az önce söyledik ya, hakim tepesi. Dolayısıyla burada tabii ki bir askeri birliğin olması gerekir.
çok büyük bir yer, ufak değil. Yani yanlış anlamayın. Orayı böyle biraz hayal etmek istersek şöyle diyeyim. E, içinizde belki Ankara Kalesi, evet yani Ankara Kalesi'ne giden var mı içinizde gören?
Geniş bir dağ. Çok
O kale onun için yani o etrafı böyle müze yapmış, Anadolu Medeniyetler Müzesi vesaire, yukarılarda alışverişler bilmem ne. Onun on katı daha büyük. Yani böyle çok büyük bir yer, büyük bir alan. Ayrıca orada yani böyle birkaç semt var oturan. O, o tepede bildiğin insanlar, e, demin İlker Bey söylediği gibi yani orada ne ararsan var.
tabii kö köyler, semtler var.
Eğlence yeri var, e, oturan insanlar var, cami var, efendim kazino var, eğlence yeri var. Artı sarayın, işte eski sarayın olduğu bir yer var, rampalar var. Yani büyük, çok büyük bir yer. Böyle oraya gittiğiniz zaman en az beş altı saat istersiniz gezmeye orada yani.
Peki, peki Atay'a sorduğum soruyu size sorayım Bekir Bey.
Buyurun.
Bu eski rejimin unsurları.
Evet.
Şimdi aslında bir kısmı da görevinin başına döndü değil mi?
İşte onu söyleyecektim demin, siz sordunuz, güzel.
Yani şimdi görevinin başına dönenler var.
Evet.
E, Kaçanlar mı var?
Var.
Yani nasıl bir e, nasıl bir geçiş yapılıyor orada onu merak ediyorum.
Ee, şimdi efendim demin Atabey ben tabii o söylediği için dedim hemen belki daha sonra sorduğunuzda yorum yapmam için. Şimdi orada e, Emevi Meydanı'nda Emevi Camisi ile bu arada Emevi Meydanı birbirinden farklı. farklı.
Öyle mi? Farklı yerdeler mi?
Bizimkiler çok, evet yani insanlar biraz karıştırıyor. Bakın şöyle diyeyim size. O kadar mesafe uzak birbirinden. Bizim Sultanahmet var.
Hı.
Ayasofya Sultanahmet Camisi. Emevi Camisi'ni farazi orada söyleyin. Emevi Meydanı da Taksim.
Oo bayağı yani.
Evet. Yani kesinlikle hiç birbirleriyle yani gitmek için yaya gidemezsiniz.
Başka ilçe gibi yani.
Hatta uzakta. Yani ben size takribi verdim. Belki şeyden de uzak.
Daha da uzaktır yani.
Daha da uzak, evet. Yani mesafe çok. Onun için insanlar sanıyor ki caminin önü Emevi Meydanı. Öyle değil.
Yok.
Emevi Meydanı ayrı, caminin bulunduğu yer ayrı.
Emevi Meydanı'nın özelliği ne?
Ha, orası, orasının iki. Yani o şehir büyüyünce yeni bir meydan yapıldı oraya. Bizim şimdi e, bu e, kültür şeyleri var ya şeyde surların, yedi
Yeni kapı, yeni...
Yeni Kapı'da, Zeytinburnu'nda filan yapılır.
kulenin o evet zeytin onun gibi bir yer yapıldı ve insanlar bütün eğlenceler, festivaller ve e, panayırlar hepsi orada yapılıyor.
Şu anda peki o
Bir de ayrıca televizyon kurumu orada, en eski televizyon.
şu anda o Emevi Meydanı'nda mı kutlamalar oluyor?
Tabii orada kutluyorlar, o insanlar orada dolaşıyor.
İnsanlar orada toplanıyor.
Emevi Camisi'nde, niye Emevi Camisi'nin de bir önemi var? Çünkü ilk cuma orada, yani yirmi beş Mart'ta e, ilk e, cuma oradan başladı. Cuma'ya gittiler. Cuma'dan sonra insanlar biraz korktukları için orada dışarı çıktılar, tutuklanmasınlar diye. Yani orada bazı şeyleri namaza gitmiş gibi yaptılar, organize ettiler ve çıkınca orada ilan ettiler işte efendim devrimin ilk atıldığı yer diyelim orada.
Evet Nazif, sen orada boş durmuyorsun. Ne bilgiler geliyor sana?
Ben e, gelişmelere bakıyorum. E, bu Emevi Camii'ne gelecek mi gelmeyecek mi ama yeni bilgi yok. Bu e, Kasiyun Dağı'na e, ziyaretlerle ilgili yorumlar var. Yorumlar e, şöyle, e, çay içmek bir dostluk mesajı, bir e, tepede bulunmak da Şam'ın zirvesindeyiz, Şam'a hakimiz, biriz, beraberiz, dostuz e, ve zirvedeyiz mesajı verildiği şeklinde yorumlar yapılıyor.
O da olur.
Onları okuyordum tam.
Ya ben, ben bir de şunu düşünüyorum Nazif, sen de aynısını düşünmüyor musun? Ya insanları bir çay içmekten bile, bir nefes almaktan bile men etmişler. Yani hani evet.
Tabii tabii bir arada olmak.
Yani e, duyuyoruz, görüyoruz medyada. Henüz daha oraya gidip e, şahit olamadık ama uzaktan da olsa şahidiz. Hani nefes almak, konuşmak, e, sağa sola bakmak bile yasaktı deniyor ya. Gerçekten insanların gidip de bir çay içmesi bile yasakmış. Bir nefes alması yasakmış. E, bu da insanı çok dehşete düşürüyor.
Ama İlker Hocam yani şey, evet. İnsanlar bir bir araya gelirse bu sefer e, birbirleriyle kaynaşma aslında hep eksik olan ulus kavramının ortaya çıkmaya başlayacağı nüveler ki bu da tamamen bir ailenin ve etrafında oluşturduğu bir e, nasıl zorba bir iktidar içinde çok kabul
Evet.
Peki.
edilebilecek bir durum değildir.
Evet.
Ben sizin sorunuza cevap veremedim daha.
Geçiş dönemini cevaplayacak.
Peki.
Eğer müsaade ederseniz, çünkü meydanı anlatmaya çalıştık.
Estağfurullah.
Diğer meydanına e, Atabey demin şöyle dedi.
Tamam.
Orada laikler dedi bir yürüyüş yaptı. Yürüyüş şeyde oldu. Emevi meydanında, Emevi Camii'nin orada değil.
Meydanın caminde olmadı.
E, Emevi meydanında aslında e, bunlar e, gerçekten laik değil. Bunlar eski Baasçiler. Hatta işlerinde
Bekir Bey, bazılarının fotoğraflarını gördüm ben.
evet.
Ön plandaki bir bayan ve iki tane e, şey e, erkek var.
Eski istihbaratçılar yani onlar.
Bunların geçmiş dönemden e, Baas e, rejiminin e, ordu üniformalarıyla fotoğrafları e,
Aynen. Önde gelenleri. Evet.
E avlarlar onları sonunda, avlamazlar mı?
yayınlandı.
Şimdi efendim bakın yeni yeni rejim diyelim biz artık ona veya yeni devletin rejimi şu an,
Rejim dedim mi böyle geçici bir şeymiş gibi oluyor. Şimdi geçici bu değil mi?
ama şimdilik üç aylık geçici bunlar. Yani kim tabii e, tabii henüz daha kalıcı değil çünkü e,
Rejim o zaman.
Ya re, ama rejim rejim Esad'ın üstüne yapıştı ya, rejimi
anayasa yok. Evet.
Hayır, bu rejim şöyle bir şey.
kullanmasak daha iyi.
Peki yeni hükümet veya yeni e,
Evet, yeni yönetim.
Rejimin, rejimin şöyle bir şeysi var.
yeni yönetim, yeni
Batı güçleri birini devirmek istedikleri zaman ona rejim demeye başlıyorlar.
evet. E bunu da istiyorlar, devirmeyi istiyorlar daha gelmeden adamlar.
Re, rejim demeye başlıyor.
Biraz böyle sol çağrıştırıyor rejim.
Evet.
Ha, rejim demeye başlıyor.
E, dolayısıyla bakın ne dedi, bize hiçbir şey yapılmadı onlara. Yani serbest bıraktılar. Tabii bu bilerek serbest bıraktılar. Hatta eski, eski derken istihbarat elemanlarını önde gelenleri bilene yakalamadılar şimdiye kadar. Bir isyan var şimdi halk arasında. Ne zaman onlara hesap soracağız diye. Tabii ki hesap sormak biraz kolay değil. Niye kolay değil? Çünkü e, hayır, karışmaz.
Kim kime at izi it izine karışmış durumda. Değil mi?
Onların, onlar biliniyor. Yani o kadar açık ki.
Öyle mi?
Yani misal biz burada kaç kişiyiz diyelim, altı kişi.
Öyle net midir?
altı kişinin kime, kim rejimle işbirliği yaptığı çok net belli olur.
Peki nedir bunun sınırı? Mesela polis.
Evet.
Şimdi rejimin polisi. Asayişi polis sağlıyor değil mi?
Evet, evet.
Şimdi o rejimin mesela polis müdürü rejimin adamı mı halkın adamı mı? Nereden bilecekler bunu?
Bilirler. Niye bilirler biliyor musunuz?
Neye bilirler? Nasıl bilirler?
E, çünkü onlar e, davranış biçimleri çok farklıdır. Yani mesela size şöyle anlatayım. E, oradaki polis de rejimle işbirliği yapmadığı zaman polis olamıyor. Orada çok ilginç.
E o zaman bütün polis teşkilatı rejimin adamı.
Size
Yani Bekir Bey, Bekir Bey şöyle mi?
aynen. Cemil Bey şöyle diyeyim size. Hı.
İnsanlar kimin mecburen emirlere itaat ettiğini, kimin de e, gerçekten ona gönül vererek yaptığını biliyorlar.
Et, etmediğini bilirler. Biliyorlar tabii.
Şey gibi Vakkas, Vakkas Orhan anlatıyordu ya, birisi bana şey getirdi.
Çünkü
Yani gardiyanlardan birisi bana yardımcı oldu falan.
tabii,
Demek ki insanlar e, biliyorlar kimin ne olduğunu.
altmış bir sene yani bunların hepsi belli. E, ikincisi orada öyle yani siz polis olduktan sonra sizi görev almıyorlar efendim. Bakın ilkokul beşte. Bakın ilkokul beşte daha dünyadan haberiniz yok. Size diyorlar ki kardeşim gelin bakalım sizi bir yaz eğitimi adı altında e, kırk günlük bir eğitim var. Bak kırk günlük bir eğitim var. Daha beşinci sınıf ilkokul beş. Yani kaç yaşında oluyoruz?
on yaşında, on bir.
on bir.
on yaşında. Çünkü altı yaşında on bir yaşında.
on bir yaşında sizi alıyorlar orada eğitime veriyor. Ne eğitimde? Diyorlar ki diyelim biz İlker Bey'le aynı ailedeniz. Soruyorlar. Sizde kim bize Hafız Esed'i seviyor? Çocuk söylüyor. Annem sevmiyor, babam sevmiyor.
Çocuktan al haberi.
He, he bütün bilgi alıyor. Bakıyorlar ki konuş...
Bütün vatandaşlar, benim anladığım bütün vatandaşlar bir istihbarat elemanı gibi yetiştiriliyor değil mi?
Kon... Aynen. Size bir ilginç olay anlatayım eğer müsaitseniz bir beş dakikanızı alacağım.
Müsaitiz tabii ki.
Çok ilginç. Benim Türkiye'de şu anda, onlar Türkiye'de daha. Şu anda Türkiye'de Hristiyan bir aile. Suriyeli bir aile. Ee, onlarla biz zamanında okulda beraberdik. O beyefendiyle. Beyefendi hiç unutmam. bin dokuz yüz yetmişte bu ilk e, Hafız Esed iktidara geldiğinde e, o benden bir iki yaş büyüktü ve dolayısıyla onu e, sorumlu olduğu için o, o günkü şartlara göre komünizmi savunuyordu. Sosyalisti. Öyle diyelim. Komünist sosyalisti o günkü şartlara göre. Tabii bin dokuz yüz yetmişten bahsediyorum. Aldılar havaya kaldırdılar bunu işte şetsin diye. Yani e, sosyalizm istiyoruz diye. Tabii Beşar şey Hafız Esed aslında güya sosyalist ama o bahis milliyetçi bahistir. Yani sosyalizmle uzaktır diye.
Arap faşisti aynı zamanda.
Evet öyle diye. Şey. Neyse uzatmayalım. Bu beyefendi tutukladılar bunu, içeri attılar. Bir süre sonra e, elinde hiçbir delil olmadı daha çünkü Hafız Esed'in yeni iktidar dönemi bıraktılar. Bırakınca tekrar eve geldiler bunu götürmeye bir üç dört ay sonra. Bu defa bu kaçtı yurt dışına. Nereye gitti? El Cezayir. Cezayir ülkesine. Cezayir'de kaldı. Kendisi geri dönmedi. Eşiyle evlenmek için eşini oraya gönderdiler. Orada evlendiler. Eşi, eşi Hristiyan, abisi albay. Son yani orduda albaydı. on beş sene yirmi sene sonra e baktılar ki özlüyorlar. Bu iş rejim gitmiyor işte biliyorsunuz bir türlü değişmiyor. Neyse e, abisi dedi ki gel sen gel kocan kalsın orada sizi yani bir, bir şekilde ayarlayalım bakalım diyorum. Kadın geliyor. Bakın kadın, bu asıl önemli olan buradan sonra. Kadın geliyor bir hafta kalıyor ailesini akrabalarını görüyor. Tekrar çıkış için izin gerekir. Yurt dışına gidecek diye eşin yanına. Diyorlar ki git yarın gel, git yarın gel. Üç gün sonra diyorlar ki sana veremeyeceğiz çünkü sen eşin gelmedi. Eşim nedir falan derken abisini arıyor. Abisi albay orduda. Diyorlar ki efendim söyle kardeşine bize yardımcı olsun. O da abisi de diyor ki yardımcı ol onlara. Hani bak biraz bilgi ver yani ne istiyorlar? Diyor böyle bilgi değil. Ya ne istiyorsunuz?
Gelsin.
Gelsin değil keşke gelsin. Evet. Şimdi siz diyor bize bir numara veriyor. Bu numarayı bize arayacaksınız. Hadi ödemeli. Eskiden böyle bir şey vardı ödemelik gibi falan.
Hmm.
E, veya yazı yazacaksın bize. Göndereceksin. Nedir? Kocan kiminle gitti? Kiminle yemek yiyor? Size kim geliyor? Size kim gidiyor? E, toplantılara kimler geliyor? Cezayir'de şeyde değil ha Suriye'de değil yani nereden nereye arada on tane ülke var neredeyse yani oraya gitmek için. Bütün bu bilgileri vereceksin. Şimdi kadın diyor ki ben yirmi beş yıldır evliyim bu kocamla yani şimdi siz bana diyorsunuz ki siz kocanızı Yani o,
Kocanı sat.
İspiyonla.
o efendim İspanyolu değil sadece, yani her şeyi böyle
İspiyonla yani. Veyahut da üstüne de suç,
Satacaksın kocanı yani.
evet e, kabul etmiyor.
suç iftira at.
O zaman diyor ki oradaki istihbarat, e, o zaman sen de kocanın yanına gidemezsin, bu kadar basit.
Şimdi e, yurt dışına çıkmak Suriye'nin o re- rejim halindeyken bir kere her çıkan ajan olarak gidiyordu değil mi?
Evet. Evet.
Her gittiği, yaptığı şeyi böyle rapor etmekle görevliydi değil mi?
Cemil Bey e- eğer bakın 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 size işte işte her herkes bak her çıkan şöyle bir A dört kağıdı var.
Nasıl çıkılıyordu bir kere? Herkes çıkabiliyor muydu? Ha.
Oraya size gelir yaz dersin. Sen ben dersin ki benim adım Cemil Barlas. Şu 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 meslekteyim. Şu nedenle yurt dışına çıkacağım. Size söz veriyorum. İmzalayacaksın. Hı. Size söz veriyorum. Şayet Bekir Bey'le görüştüysem ne aramızda ne geçtiyse söyleyeceğim. İlker Bey'le görüştüyse neler gördün, ne söyledi, sen ona ne söyledin, ona ne söyledi, söyleyeceksin. Efendim Nazif Bey'le yemeğe gittiniz, ne konuştunuz, ne ettiniz. Kimi gördüysen sadece konuşma değil. Diyelim gittiniz evde annenizle bir çay içtiniz. Onu da yazacaksınız. Bak öz annenle.
Bunlar ne, ne kadar meraklı bunlar. Her şeyi merak ediyor.
Her şey.
İşte
Ben size o raporları getireyim.
Ken, kenara koyuyorlar yarın
Bende var.
var mı
bir gün.
Arapça yazılar var.
raporlar?
Var var.
Yani kenara bu bilgileri koyuyorlar, işliyorlar, yarın bir gün kullanıyorlar.
Sadece öyle değil abi. Ondan sonra en alta diyorsun ki en alta yazıyorsun. Ama sen ne yazdırıyor? Kendisi zorluyor. Veriyor masaya otur diyor, sen yaz diyor. Çünkü
Kendi el yazımlı.
Siz nasıl girip çıkıyordunuz? Siz de bunları imzalıyordunuz herhalde değil mi?
hem de kaç defa tabii tabii. Size daha ilginç bir olay anlatayım.
Peki, peki şey yapıyor mu? Gelince rapor soruyor mu sana?
Tabii.
Ne yaptı?
Hem de nasıl? Bakın size başıma geçen bir olay anlatayım.
Nasıl sor?
Bu hoş değil ama anlatacağım size.
Anlatın.
Ee, tabii ben e, o zaman küçüktüm. Yani küçüktüm derken e, on altı on yedi yaşlarında gencim böyle. Lise üçteydim evet. Dedim ki ben gideceğim. Tamam dedi, yaz bakalım buraya, yazdık. Söyledi ki bir yazdık. Çünkü başka tür çıkamazsın yazması. İki gün kaldım.
Nerede?
Şeye kadar geldim. Hatay, Yayla Dağı'na kadar geldim.
Türkiye.
Evrak istediler benden, geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü o gün efendim yok yaptım, içeri girdim.
Giriş yapamadınız buraya. Giriş yapamadın. Ha.
Geri dönmek zorunda kaldım. Evraklarımı eksik getirmişim.
Türkiye'de evrak vermesi lazım.
Ha.
Eksik geri dönüyor Suriye'ye.
Hayır, burası için.
Ha buraya.
Buraya getiriyorum çünkü geri dönmemeye kafamda var. Geri dönmemek ama evraklar eksik.
Olmadı.
Oldu ama nasıl oldu işte onu anlatacağım. Gittik geri, geri döndük. Ailem şaşırdı. Hani gelmeyecektin, ne oldu falan, kızdılar bana önce çok. Yani sen niye geri döndün? Dönmeyecektin sen sözde. Neyse. Döndük hocam. Dediler ki tekrar çıkış alacaksın. E aynı yere gideceksin. E, gittik. Adam bana böyle bir masası var böyle. Adam da iri yarı bir adam. İstihbarat tabii. Başka yer, yani orası her, her taraf istihbarat. Gittim, dedi ki otur bakalım. Ne içersin dedi. İşte dedik çay içeriz. Çayı getirdiler bize. Adam öyle kibar davranıyor ki benimle. Dersin ki baban. O kadar kibar yani. Dedi ki hadi bilgileri söyle bakalım.
Ne bilgisi dedim ben yani.
Geçen gittiğini soruyor değil mi?
İki günde ne gördün?
İki günde dedim ki e, yani ben iki günde yani şaşırdım yani bilgiler derken gerçekten çok şaşkına döndüm. Yani iki günde ne bilgisi olacak sana yani hiç. Dedim ki kimseyi görmedim. Nasıl görmedin ya? Sen nereye gittin? Dedim işte Yeladağ böyle bir ilçe yani ufacık bir yer. Dedi ki hiçbir şey görmedin. Hiçbir Türk'le karşılaşmadım. Karşılaştım dedim. Peki Türk ne dedi? Hoş geldin dedi. Başka ne yaptı sana? Çay içirdi dedim. Başka ne yaptı? E, dedi sordum dedim. Buradan nasıl bu evrakları istedi. Git getir öyle gel dedi. Ne için istedi senden onu dedi. Bilmiyorum ne. Peki demedin mi? Bizim başkanımız var Hafız Esed. Ee, onun için bir şey söyledi mi? Ya adamın sanki dedim kafam attı orada. Yani öyle detaylar söylüyor ki. <laughs> Yani adamın derdi ne? Senin Hafız Esed'in derdi mi? Yani adam oraya gitmiş ise herhalde adam Hafız Esed'i de bilmez. Duymamış belki. Çünkü ilgisi de yok yani. Neyse. Ben burada bir arada kızdım yani. Kızdım derken böyle çok ilginç özel sorular soruyor.
Süremiz bitiyor.
Dedi ki e, ben ben dedim. Ya dedim yani biz dedim okumaya gidiyoruz sözde dedim. Yani siz bizi rapor yazmıyor mu? Herkesle görüştün, ne konuştun, ne etti? Yani çok detay istiyorlar böyle. Bas. Bana bir kızdı tamam böyle bir bağırdı. Lan dedi seni şimdi aşağı indiririm dedi. Görürsün dedi ne için gittiğini anlarsın dedi. Biz de sustuk falan. Hocam etrafımda böyle dolaşmaya başladı. Ben de böyle kafamı yani şeye baktım. Yüzüne bakmıyorum çünkü bana böyle bakıyor. Tipime bakıyor yani gözle gözle gelmemeye çalıştım kızla göz göze. Böyle eli de çok iri yarı bir adam böyle elinden artık bir şey dedi ben böyle bakar bakmaz ama nasıl bir tokat salladı öyle.
O tokatta kalalım.
Evet.
Canan Barlas bizi reklama yollasın.
Evet.
Evet, e, <laughs> Suriye ile olan dostluk, arkadaşlık meseleleri bizi insani konulara getiriyor.
Ve son.
E, şimdilik kısa bir reklama gidiyoruz. Az sonra buradayız.